Hayırlı sabahlar çocuklar. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar. Her zaman dersimize selamla başlıyorduk değil mi? Parmaklarımızı görelim o zaman. Parmaklar nerede? Başlıyorum. Parmaklarım arkaya doğru gidiyor. Hazır mısınız? Selamun aleyküm, selamun aleyküm, aleyküm selam, aleyküm selam. Bu ne güzel bir kelam, bu ne güzel bir kelam, duadır selam, duadır selam. Parmaklarım bir daha geliyor, hazır mısınız? Selamun aleyküm, selamun aleyküm, aleyküm selam, aleyküm selam. Bu ne güzel bir kelam, bu ne güzel bir kelam, duadır selam, duadır selam. Bugün sizinle Rabbi Yessir duamızı da okuyalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bir daha. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Teşekkür ederim. Çok güzel okuduk beraber. Bugün size çok güzel bir hikaye getirdim. Kitabımızın adı Kazak Nasıl Yapılıyor? Fark ettiniz mi? Ben de kitabımıza uysun diye bugün kazak giydim. Hadi kitabımıza başlayalım. Pazarda, mağazada var. Giy çıkar, en beğendiğini al. Denemelisin mutlaka. Yoksa olur üstüne bol ya da dar. Peki kazağı kim, nasıl yapar? Çiftçi amcalar pamuk tohumlarını toprağa ekerler. Havalar ısınınca tohumlar filizlenir, toprağın üzerine çıkarlar. Top top pamukları işçi amcalar ve teyzeler elleriyle tek tek toplarlar. Pamuklar çuvallara doldurulur ve ip fabrikalarına götürülür. Bu bembeyaz pamuklar fabrikada ip haline getirilir. Sonra boyanır, renkli ipler haline getirilir. İpler kumaş fabrikasına götürülür. Farklı desen ve renklerde örülür ve severek giydiğimiz kazaklar üretilir. Bu mavi kazak da bana çok yakıştı. Hiç çıkarmam üstümden. Ama bir dakika. Kazağımın ipi için pamuk toplayan teyzelere teşekkür etmem lazım değil mi?
Kolay gelsin teyzeciğim. Ellerinizle topladığınız pamuklar için çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız benim mavi kazağım olmazdı. Güle güle kullan çocuğum. Eğer Allah bize güç vermeseydi bu pamukları toplayamazdık. Hem topraktan pamukları çıkaran Allah'tır. Asıl teşekkürü ona etmen lazım. Hmm, işçi teyze haklı. Pamuğu yaratan Allah'a şükürler olsun. Kitabımız bu şekildeydi. Ben de aynı kitabımız gibi size kazağın yolculuğunu bir de ben anlatmak istiyorum. <clears throat> İşçi amca ve teyzelerin topladığı pamuklar bizim evde kullandığımız pamuklara çok benzer. Bu pamuklar çuvallara doldurulup fabrikalara götürülüyor. Ve daha sonra bizim anneanne ve babaannelerimizin bize kazaklar ördüğü, yelekler ördüğü iplere dönüşüyor. Ve bu ipleri gidip satın aldı, alan anneanne ve babaannelerimiz bize renk renk, desen desen yelekler örüyorlar. Siz hiç babaannenizi ya da anneannenizi yelek ya da kazak örerken gördünüz mü? Ben küçükken çok görmüştüm. Onlar ellerine şişlerini alıp güzel güzel örerken bize de güzel hikaye ve masallar anlatırlardı. Sonra yeme-, yeleklerimiz ve kazaklarımız tamamlandığında bizim giymemiz için hazır oluyorlar. Bugün ben de sizler için en sevdiğim kazağımı giydim. Sizin en sevdiğiniz kazağınız hangi renk? Cevaplarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.